Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hayatta kalacağız. Amacımız demir bulmak. Çünkü ben elmas bulmaya daha alışamadım. O zaman başlayalım. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı çok sevinirim. Hiç bekletmeden başlayalım. Yanlışlıkla koydum yine. Neyse. Allah. Kırdık. Şimdi şuradan da kıralım. Bugün amacımız demir bulmak. Çünkü ben elmas bulmaya daha alışamadım. Elmasla alışacağım ama yakında. Bugün amacımız demir bulmak. Birazcık kolay ama olsun. Ben kolay severim. Dın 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 dın. Merhaba inekçikler. Nasılsınız? Bu arada videoma like atmayı ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kır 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 kır. Bugün yine tek başımayım. Yine hiç kimse yok.
Şunu alacaktık ya.
Neyse devam ediyoruz. Normalde bugün de video çekebilir. Bugün de yarın da video çekecektim ama bugün çekmek istedim. Şimdi bana diyecekler sen niye durmadan video çekiyorsun diye. Benim canım sıkılınca video çekiyorum. Onu Apo'nu Abdullah'la video çektiğimden ne görebilirsiniz. Canım sıkıldığım zaman video çekiyorum. Tabii sizin de sıkıntınız <laughs> olmuyorsa. Aa merhaba. Burada bir kahverengi koyun var. Neyse bugün şimdi bakalım. Orada yanıma ekmek alsaydım iyiydi ya. Alsam mı ki? Arkadaşlar ekmek alalım biz bence. Hayda.
Çöp attık mı Bedirhan?
Evet devam ediyoruz. Şimdi madem yaratıcı olamıyorum. Herhalde operatör onu yapmayı unuttum. Şu an. Neyse. Şimdi şu odunları bir çevirelim. Devam.
Şuradan bir odun yapalım. Ta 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 ta. Güzel. Şimdi şuradan bir bugün arkadaşlar bu Minecraft videosunu başlıkta söyleyeceğim. Biliyorsunuzdur da ben yine de söyleyeceğim bilmeyenler için. Bu Minecraft'da iyi. Redstone var, şey var. Ama grafikleri bir farklı. Bir de mod yüklenmiyor bu Minecraft'ta. Mod yüklense aslında harika olur. Ama yüklenmiyor bu Minecraft'ta. Bir de buraya bir de şey arkadaşlarınızla birleştiğiniz zaman şey reklam, çok reklam çıkartıyor. Ondan da çıldırabilirsiniz ama umarım düzeltirler. Oyun yapımcıları bu video izliyorsa lütfen düzeltsin. Çünkü çok reklam izleyince reklam izleye izleye adam kafayı yiyor. Arkadaşlarınızla birleşemiyorsunuz bildiğin. Bunu da düzeltseler iyi olur aslında. Bir dakika şuraya koyayım. Oo, burada bir mağara deminiz var ama ben korkmaya başladım. Burada neden bu kadar çok sis var? Herhalde oyun amacımız dediğim gibi demir bulmak. Çünkü ben elmas bulmaya daha alışamadım. Orada neden sadece mavi çiçek var? Sarı çiçek. Aa, burada da çiçekler var da en çok mavi çiçek var. Neyse. Ah, düştüm. Aa, ben ne yapıyorum ya? Şey yapalım hemen. Bir tane crafting table, bir tane sopa. Tamam. Şunları da oduna çevirelim hemen. Aynen, harika. Şimdi bir kazma yapalım. Bir tane balta yapalım. Birazcık da çubuk yapalım. Dur, çubuğumuz az kaldı. Heh. Arada bak şöyle bir şey yapacağım. Direkt Minecraft'ın ismini söyleyeceğim size. Bakın Minecraft'ın ismini söylüyorum. Şuraya tabelaya okuyun.
Diyemedim ama olsun. Tamam ya, siz anladınız zaten. Boşuna tabela yaptık ya aga. Yazamadım ama olsun, siz anladınız herhalde. Şimdi başka ne yapalım? Kılıç yapmamıza gerek var mı? Bence var. Güzel. Odunumuz az kaldı ama olsun. Amacımız demir bulmak. Oo, bak burada bir madenimiz var. Bu madenden kazanabilirim. İşte bu, işte bu. Kömür buldum. Demir bulamazsak da videoyu kapatacağım. Şuradan bir kömür toplayalım da hele. Hop. Topladık. Ben iki tane tahta kılıç yapmışım. Püh. Neyse. Merhaba küçük tavukçuk. Geber. <laughs> Ben bir şey fark ettim ama neyse. Devam edelim. Şimdi aslında bir mağara bulsam hiç fena olmaz. Devam edelim. Bir mağara bulsak aslında hiç fena olmaz. Aa, acıkmışım ben. Oğlum domuz eti kesemem, haram. Oğlum koyun lazım. Heh. Koyun vardı buralarda. Heh. Senin etini almak zorundayım. Açlıktan öleceğim yoksa. Hemen alalım. Oğlum benim acilen bir ocak yapmam lazım. Açlıktan geberiyoruz abi. Bak yine acıktım. Koşamıyorum ha. Şimdi dur şuradan kazalım. Bu arada arkadaşlar bir abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Like da kazanıyorum da abone olursunuz beni çok mutlu edersiniz. Ben yine acıkıyorum abi. Yemek bulmamız lazım bizim acilen.
Geber. Dur bunu pişirek. Bunu pişirek dur. Hemen buradan bir ocak yapmamız lazım. Tamam. Abi akşam oluyor ya. Akşam nasıl yapacağız? Neyse. Tamam. Uyanıyor. Oğlum akşam oluyor. Korkuyorum ha. Zombilerden korkuyorum ben. Hele böyle diye çıkıyorlar ya. O patlat en çok korkutan şey beni bu. Hemen bunları almam lazım. Çabuk olmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Akşam oluyor. Koş koş Bedirhan koş. Kaç buradan. Oğlum ödümü patlatacaklar zombiler şimdi. Bu videoyu burada bitirsem mi, ne yapsam? Onu lan oğlum. Geber. Ananı. Hayır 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 hayır. Ananı çok fazla vuruyorlar. Geber geber. Hayır hayır ya, video bitecek, video bitecek, hayır. Evet arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Ama video çok kısa oldu ya. Daha demir bulamadık. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İskelet öldürdü beni ya. Bir de böyle diye çıktı ya, korktum, bir şey yapamadım. Neyse. Bir dahaki seride şey yapacağım. Gelişeceğim. Bu sefer elmas bulmaya çalışacağım. Eğer bunları yapmamı istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dakika hemen. Sizleri seviyorum. Bay bay. Sonraki videoda görüşürüz.